ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak like atarsanız kanalımızın beğeni alma ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Halka arz hisselerini yakından takip ediyor. Gerektiğinde paramı yükleyip oradan tozuluyoruz. Ama şu an gerek yok. Dof Robotik'in kapanış verilerine bakacağız. Tavandaki lotlar öncekilerle kıyaslayıp alan kurumlara bakacağız. Satan kurumlara bakacağız. Kim tahtacı kim balina hakkında dedikodu yazıp kapatacağız. Hemen şöyle kapanış verileriyle başlayalım. Arz fiyatı 45 liradan güncel fiyatını 116 lira 30 kuruşa getirdi. 10. işlem gününde 10. tavanını çekerek yatırımcılarına %158.44 oranında bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı 8835, gün içi el değiştiren lot sayısı 3.337.590 lot. Toplam lota oranı %7.42 yapıyor arkadaşlar. 10 günlük işlem boyunca el değiştiren lot sayısı yüzdesel olarak baktığımızda %430.52. 4 kere lotların tamamı el değiştirmiş olarak görülüyor arkadaşlar. Ve tavanda bekleyen lot sayısı 1.936.981 lot tavanda alım emri ile kapanışa gitti. Dün tavanda bekleyen lot sayısı kaçtı? 3 milyon, 3,5 milyon idi. 3,5 milyon vardı. 2 milyona yakın bir tavanda alım emri var. Bununla birlikte tavana koşturarak gidebilir arkadaşlar. Gün içerisinde tavanı yine bozup hareketlilikler gösterebilir. Herkes ona göre pozisyonunu alsın diyeyim. Kağıdımız yani arkadaşlar 45 liralık bir kağıt artık iyice balon haline geldi diyebiliriz. Tedbirli temkinli olmak gerek. Bazı arkadaşlarımız vişne maden gibi çok yukarılara gider mi acaba falan diye hesap yapan arkadaşlarımız da oluyor. Burada ne yapacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. O yüzden gün gün tetikte olalım, dikkatli olalım diye söylüyorum ki içerisinde zaten biliyorsunuz Bank of America ve A1 Capital Trader şirketler var. Her an bunlar aşağı dökebilecek kıvamda şirketler. O yüzden yine de dikkatli olmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi alan satan kurumlara şöyle bir göz. Bu arada şu benden taraftaki şeyde dünkü veriler arkadaşlar. Öncekiyle karşılaştırın diye onu da yanına tutturuyorum. Şimdi alan satan kurumlara baktığımız zaman birinci sırada yine trader şirketlerden A1 Capital var arkadaşlar. 238.778 lot. Deniz ikinci sırada 181.927 lot. Info 147.131 lot ve diğerlerinin tamamı da 337.750 lot ile alan kurumlar bu tarafta bunlar. Satan kurumlara baktığımız zaman ilk 3 sırada QNB yatırımı görüyoruz arkadaşlar. 184.839 lot ile. İkinci sırada Kolendi 178.890 lot. TEP üçüncü sırada 93.707 lot ve diğerlerinin toplamı da 448.150 lot. Satış tarafında da bunlar var arkadaşlar.
Şunu belirteyim. Daha Bank of America satıp çıkmış değil. Bank of America'nın da elinde yaklaşık olarak 3,5 milyon lota yakın bir lotu var arkadaşlar. Yani A1 Capital satış tarafına geçip Bank of America'da geçerse çok fena dökebilirler. O yüzden diyorum arkadaşlar, dikkatli olalım, temkinli olalım. Daha yukarıya gitmez demiyorum ama her an bu şeyler tedirgin edici kurumlar yani A1 Capital ve Bank of America arkadaşlar. Evet, verilerimiz bunlar arkadaşlar. Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi şimdilik kağıdımız iyi performans gösteriyor. %158.44 oranında bir karlılık sağladı, yatırımcılarını memnun etmeye devam ediyor arkadaşlar. Yarın yine verileri takip etmeye devam edeceğiz. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım kimse için yatırım tavsiyesi değil. Gördüğümüz verileri sizlerle paylaştım, aktardım arkadaşlar. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Diğer kağıtlarımızın dedikodusunu yapacağız. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.